Hangi Film Hangi Zamanda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Enes Kudu. Bu haftaki konumuz Tuğçe Yolcu ile şu sıralar neler yaptığını ve kendisi için özel olan 6 Numaralı Kompartıman filmini konuştuk. Keyifli dinlemeler. Tuğçe merhaba, hoş geldin programımıza. Nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Enes'cim sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Şu sıra neler yapıyorsun, nasıl gidiyor seni? Hayatın hangi döneminde ağırlıyoruz?
Aslında çok heyecanlı, güzel bir dönemi hayatımın. İşte uzun bir ara vermiştim tiyatroya, yaklaşık bir 4 sene gibi. İşte sinema, festival, bazı diziler vesaire. O yüzden çok heyecanlı olduğum, en sevdiğim yere geri döndüm. Bir oyun çalıştık yakın zamanda, bir tiyatro kurdum. Şimdi onun böyle heyecanıyla onu oynamak, işte biliyorsun onun program süreci, şöyle yapalım, böyle duyuralım filan gibi.
Hı hı.
Keyifliyiz, güzeliz, öyle bir dönemi. Tabii ki çok da yani ülkece stres altında olduğumuz maalesef her zaman bu değişmiyor. Onunla da baş ettiğimiz, mücadele ettiğimiz bir dönemimdeyim hayatımın.
Peki oyundan biraz bahseder misin? Biri Gelecek ya da Bir Şey Olacak adlı bir oyun.
Evet, biri gelecek ya da bir şey olacak. Aslında şöyle oldu, konservatuvardan sınıf arkadaşım Caner'le birlikte bir gün böyle yazın, kendisi bana kendi yazdı, Caner yazdı, Caner Şahin. Yolladı yaz ayında. Okudum ve gerçekten hadi hadi kalk bunu yapıyoruz <chuckles> dedim. Oyun hayatını sonlandırmak isteyen, bir varoluş sancısı çeken, intihar etmek isteyen bir adamın hikayesi aslında. Ama bu böyle bir parkta geçiyor, parkta başlıyor. Süreçte de karşısına kimi zaman geçmişten gelen, kimi zaman o anda karşısına çıkan bazı karakterler çıkıyor ve bu adamın ruhsal dönüşümünü sağlıyor aslında ve biz her karakterin hikayeye dahlinde bazı açıklar görmeye başlıyoruz oyun boyunca. Oyun böyle herkesin aslında çok kendinden bir şey bulabileceği bazı açarlar veriyor. O yüzden genelde seyircimiz de o cümleleri tutuyor, onları seviyor. O yüzden sen de gel. Bakalım sonra üstüne neler konuşuruz.
Tamam. Peki bir duyuru da yapmak ister misin? Nerelerde oynuyorsunuz?
Çok istedim, aynen. Oyunumuz şimdi bir Beyoğlu'nda, bir de Kadıköy'de oynuyoruz. Mart programımız henüz belli değil ama onun için de Go Unity Tiyatromuzun adı. Instagram ve sosyal medya hesaplarımızı takip edebilirler.
Evet, tam da onu soracaktım ben çünkü programın ne zaman yayınlanacağını bilmediğim için de tarihlerim belki de kaybolabilir.
Değil mi? Belki de
O hatırlatmanda iyi oldu. Tabii oyunun hikâyesini okudum ben. Biraz şey vaat ediyor, yani bir karşılaşma vaat ediyor insana ve o karşılaşmalar da hayatımızdaki karşılaşmalar genelde başka türlü öyle kapılar açıyor bize. Seçtiğin filmin de böyle bir yanı var. Onu duymak isterim.
Çünkü en sevdiğim şey karşılaşma. Bence hayatı katlanabilir kılan, umudumuzu her zaman böyle, hani, en kötü hissettiğimiz anda, en umudu kaybettiğimiz anda doğanın bir karşılaşması, işte, güneş doğar ya da o gün gökyüzüne bakarsın, kafayı kaldırırsın, değişik bulutlar vardır. O bile küçücük bir karşılaşmadır. O yüzden o bana hep umut verir hayatta. Yani sanatın doğduğu yer de bence hep karşılaşmalardan doğduğuna inanıyorum ve karşılaşmanın gücüne güveniyorum hayatta.
Peki, o zaman hangi filmi seçtin bizimle konuşmak için?
Ben 6 numaralı kompartımanı seçtim.
Neden bu film diye sorayım. Çok genel hatlarıyla onu diyeyim, sonra sohbeti açarız biraz daha.
Tamam. Şöyle, evet, biraz yakın dönem filmi. Öyle bir şey seçmek istedim çünkü böyle ilk aklıma gelen o oldu. Belki de hayatımın dönemiyle alakalı olabilir. Ben geçen sene izledim filmi. Biraz, hani, çıktı, vizyona girdi vs. sonra izleyebildim. Çünkü bence şu yüzden bu film, bende bıraktığı etkisi de çok büyük oldu. Ben filmi çok sevenlerdenim. Öncelikle onu söyleyeyim. Bazı fikir ayrılıkları var evet filmle alakalı ama benim dönemimde de böyle bir 25-26'da bir kabuk değiştirme hissi ya da bulunduğum dünyanın bana uygun olup olmadığı, aslında bir keşif yolculuğum başladı o 26'lar, 27 diyebiliriz hatta. 27 özel bir yaş ve bence de öyle. Ben bunu deneyimledim. Orada böyle bir dönüşüm, keşfetme, yola çıkma ve yola çıkmanın zorluğuyla alakalı. Yani yeni yollara çıkmanın ne kadar zor olduğunu o yaşlarda fark etmeye başlayıp aslında bir yola çıktım. Sonra tabii ki bu keşif yolculuğun, yani yolculuk hiç bitmez. <chuckles> Yol hiç bitmiyor. O yüzden böyle geçen sene izlediğim zaman o bana tekrar şeyi hatırlattı. Hiçbir zaman vardığımız yer ya da sonuç ya da varılacak olan yer değil önemli olan. Önemli olan o serüven ve o yol ve karşılaşmalar. Her şeyi değiştirebilirler. O yüzden o his, yani film çok böyle büyük bir sürpriz barındırmıyor ama bir his filmi ve bende bıraktığı his yaşama dair beni heyecanlandırıyor.
Yolculuk fikri çok şey vaat ediyor dediğin gibi. Bir şekilde bir yerlere varmanın ötesinde geride bırakma, bırakabilmeyi, bir şeyleri kendinden azat edebilmeyi de beraberinde getiriyor ve bunları yaptığında onun verdiği şey çok kuvvetli bir his var. Yani bir şeyleri ardında bırakabilmek. Çünkü bize neyin iyi, neyin kötü geleceğini çok bilmiyoruz ama devam edebilmek için ve devam etmek için bir şeyleri ardımızda bırakmak gerekiyor. Orada da filmde de zaten bir kadın yolculuğa çıkıyor ama aslında bırakamıyor bir şeyleri. Çünkü arkasında bıraktığı sevgilisini bir şekilde sürekli tüm o yol boyunca arayan bir yanı var. Ve filmin tabii başlangıcı da çok güzel. Buradan şeye bağlayacağım, karşılaşmalar meselesine bağlayacağım. Bir partiye konuk oluyoruz filmin başında ve işte orada bir çok güzel bir oyun vardı böyle işte çeşitli kitaplardan alıntılar yapıp o alıntıların sahibinin kim olduğunu sordukları bir oyun ve çok kıymetli.
Evet.
Hatta orada şey diyor yani sadece parçalarımız dokunacak başkalarının parçalarına ve bu Marilyn Monroe'dan bir alıntı, çok
Evet, ben de en çok ona şaşırmıştım yani. Çok
şok edici bir giriş. Bu noktada zaten filmin çıktığı, filmin gittiği yoldaki karşılaşma, yani kadının kompartımanında karşılaştığı adamlaki hikayesi de çok aslında anlamlı bir yere geliyor. Ve sınırlı bir mekanda birbirlerinin alanlarını dürtmeleri, bir şekilde o ilişkiye de yaşanacak gerilim falan çok iyi gelmişti bana. Sen bu filmi ilk izlediğinde ne hissettin? Seni neresinden yakaladı en çok?
Ya, öncelikle ben evet, dediğim gibi yol film, bu bir yol filmi. Hatta, işte, yola olan övgü gibi bir cümle görmüştüm bir yerde. Çok hoşuma gitmişti. Ben zaten yol filmlerini çok seviyorum. Öncelikle o yüzden filmin yeri bende ayrı. Ama şöyle olmuştu, dediğin gibi geçmişten, mesela kamerasıyla bir yola çıkıyor Laura karakterimiz ve geçmişini, o bagajlar mesela, ikisinin de bagajları. Tüm yolda sadece bagajları var ve o bagaj aslında geçmişleri, taşıdıkları personaları, kabukları, anıları, her şeyle birlikte o yola çıkıyorlar. Ve Laura geçmişine daha sadık, sadık da demeyeyim, doğru kelime geçmişine bağlı ve ondan kurtulamayan bir şekilde, hatta kamerasıyla, bir noktaya kadar kamerasındaki görüntüleri izleyerek, o geçmişi yaşatarak o yolculuğa çıkıyor. Ta ki kamerasının kaybolup, çalınıp pardon, Kendi kabuğunu açıp başka bir iletişime, parçasının Yoha'ya dokunmasına kadar. Ya ben o kamerayı öyle okumuştum. Çünkü sürekli onu izliyordu.
Evet, çok
Aslında hala anda değildi. Ne yaşadığını bilmiyordu. O bence karakterin güzel bir kırılma anı ve bana da çok iyi hissettiriyor. Çok mesela şey olmuştum ben de, geçmişe öyle tutunduğum zamanlardan sonra o kameranın gidişi bende filmi izlerken şey yarattı. <gasps> Aman Allah'ım. Çok üzüldüm mesela o kameranın kaybına. Niye böyle bir tepki verdim diye durup düşündüm sonra yani. Aslında yeniliğe bu kadar korktuğumuz ya da işte galerimizdeki fotoğraflar gitse ya da o videolar olmasa ya da belki de bir şey kaydetmeyiverelim ya. Bu bir serüven, bu bir yaşam, o bir an, hadi onu yaşayalım deme cüreti. Artık bulunduğumuz yerde ne kadar zor. Bence o yüzden filmin 90'lı yıllarda geçmesinin de bize anlatmak istediği yer biraz orası. O his çok güzel bir his ve şöyle bağlayayım sorunu. Bir süre sonra gerçekten o Laura'da, Yoha'da, umarım doğru söylüyorum çünkü çok zor isimleri. Tüm o geçmişlerinden, işte bir yarattığı bir personadan, Laura'nın özellikle o entelektüel çevrenin içerisinde olmadığı gibi biri olup ya da kendini oranın uymayan puzzle gibi kendimizi konumlandırmak istediğimiz yerden belirli bir sebeple işte petroglifleri görmeye gitmek istiyor. Halbuki bu sevgilisi Irina'nın ve kendisinin de arkeoloji okuduğu için ya da işte ki o da biraz bilmiyoruz öğrencisi mi değil mi vesaire. Kendini bir kalıba sokmaya çalıştığı bir hayatın içinden çıkıyor bu yolculuğa ve bu kendini keşfetme ve gerçekten hissini, dünyasını, tüm meraklarını keşfetme yolculuğuna, serüvenine dönüşüyor. O yüzden yol çok kıymetli ve sonrasında da zaten dediğin gibi birbirlerinin parçalarına dokunmaya başlıyorlar. O sıradanlığın, tüm ön yargıların nasıl kırıldığını yönetmen çok iyi inşa etmiş bence. Ve o basitlik inanılmaz güzel hissettiriyor. İnsan olduğumuzu hatırlatıyor. Tüm o kurduğumuz işte ben şuyum, ben buyum, ben şunu çok iyi bilirim, ben şöyle entelektüelim, sen daha az öylesin. İşte bu kadar dil öğrenmeliyim, şunu yapmalıyım, ben şunu severim. Hepsi gidiyor, birden çocuk oluyoruz. Tüm o kar topu sahneleri de onları hatırlatıyor bize ya aslında bu kadar şeye ihtiyacımız var mı acaba?
Evet.
Bohçayı doldurmaya. Tabii ki öğrenelim, tabii ki merak sonsuz ama insanlığımızı unutmadan. Çünkü tekrar çocuk oluyoruz işte. Bir kar topu bizi başka bir yere taşıyabiliyor.
Evet, gerçekten. Yani zaten Joha Laura'yı aslında bence o noktaya getirmeye çalışıyor. Çünkü bazen bir hayalin peşinde bir yerlere giderken, bir yolculuğa çıkarken kimin eşlik etmesini istediğimiz kişi asıl onun eşlikçisi olmuyor.
Aynen öyle.
Bunun farkına varamıyoruz çoğu zaman. O noktada da kamerasını kaybetmesi hakikaten çok ciddi bir kırılmaya sebep oluyor. Çünkü Joha soruyor, işte ne vardı o kameranın içinde? İşte Moskova'daki hayatım, insanlar, partiler, evler, kahkahalar, müzik, hepsini sevdim ve şimdi hepsini kaybettim diyor ama aslında bu şunu da veriyor.
Evet.
Yani o bir şeylerin sakladığımız koruma alanı olarak ya bir yerlere hapsettiğimiz her şeyin bir anda uçup gidiciliğine de dair bir şey söylüyor.
Ve aslında ne kadar özgürleştirici.
Evet, o noktadan sonra zaten bir mesafe kırılıyor ve birbirleriyle gerçekten daha saf ve temiz bir ilişki kuruyorlar.
Evet, yani çok bana en işte özgürleştirici gelen çok güzel bir andı o yani.
Peki tabii burada şey de var, yani birini tanımanın, bir insanın hayatının hikayesine tanıklık etmenin, tanışıklık etmenin, o karşılaşmanın verdiği insanı götürebileceği tüm noktaları da görüyoruz aslında filmde ve filmin tabii bir trende geçiyor olması, o sıkışıklık içinde zaten çok bir kaçış alanları yok ama birbirlerinin alanlarını da çok da zapt etmemeye de çalışarak birbirlerini tanıyorlar. O yüzden çok filmin sonuna doğru çok kıymetli bir noktaya da getiriyor bizi. Tabii çok yakın zamanda izlemişsin filmi ama daha sonra izlediğin oldu mu? Kaç kere izledin mesela?
Yani şöyle söyleyeyim, evet, yani, filmi işte bir yaklaşık 1,5 sene önce ya da 2 sene önce gibi bir şey izlemiştim doğru hatırlıyorsam. Sonra seninle film üzerine, hani, bir film seçmem, böyle hem hızlıca bir bakarken hemen aklıma o geldi. Belki de dediğim gibi, yani, duygusu, hissi kaldı çünkü filmin. Tekrar o yüzden bir 2 hafta önce tekrar açtım, izledim. Ve ilk izlediğimde neler hissettiğimi tekrar hatırlattı film bana. Çünkü buz gibi bir de onu unuttuk. Mesela 2. izleyişimde tekrar o geldi bana. Film bu, yani Rusya'nın ve böyle bembeyaz bir film. Soğuk, kasvetli, yani hiç olmak istemeyeceğimiz derecede konforsuz bir dünyada geçiyor. Camlardan onu görüyoruz sürekli ve sonra iniyorlar, işte bir duraklar var. Filmin durakları onları bir araya getiren anlar oluyor. Ve hatta en son o işte kayalık resimlerine vardıkları yerde bile bir fırtına, dünyanın sonuna gelmiş gibiler. Yani o bir son gibi ama ben daha önce hiç bu kadar buz gibi bir şey izleyip içimin bu kadar sıcacık olduğu bir finalle karşılaşmamıştım açıkçası.
Biraz böyle alaturka bir şey söyleyeceğim ama, hani, gerçekten o gönül birliği, parça birliği, ruh birliği ve o çocuksuluk, sıradanlık, tüm o ön yargıların kırıldığı noktada, işte, içimizi sıcacık yapabilen o buzulların içinde bile öyle bir gücü var bunun.
Hı hı.
Bu çok kıymetli. O yüzden film benim için kıymetli bir film.
Evet. Yani dediklerin çok kıymetli hakikaten. Filmin sonunda gerçekten çocuk bir hissiyata bırakıyor insanı ve hem izleyicisini hem de karakterlerini. O, işte, bir karlar üzerine yatıp gülümsedikleri sahne çok
Ah! Nasıl sıcacık değil mi? Ama eller hep donar ya, donuyoruz film sahneyi izlerken.
<unintelligible> Muhtemelen onlar da oluyor. Yani, filmin tabii şey kısmı da, çok hoşuma gitmişti benim. Yani, bu 2 insan arasındaki ilişkiyi, sadece birbirine yakınlaşma üzerinden kurmaması çok hoşuma gitti.
Evet.
Çünkü bir noktada kadın bir yerde yanlış anlıyor ve öpmeye çalışıyor. Ama adam çekiliyor çünkü çok onların ihtiyacı olan şey o değil. Yani.
Çünkü evet, bu bir romantik ilişki. Ya, klasik tarzda, işte, o Linklater ya da o tren filmi, romantizm ya da muhabbet, sohbet, iletişimden ziyade çok güzel bir şey söyledin. Bu insani bir noktada bir film. Yani buna bir romantik ilişki diyemeyiz.
Asla. Yani, bence diyemeyiz.
Diyemeyiz. Ya, bu böyle bir yoldaşlık. Hah, yoldaş olma, yani o parçaların birbirine sevgi aslında.
Hı hı.
Yani çok hümanist bir tavrı var bence o durumun. O kadar büyük ön yargı, yani bir kere ön yargı kelimesinin hayatımızda ne kadar yer ettiğine baktırdı film bana.
Kesinlikle. Hı hı.
Ya, bu yabancı kavramımız özellikle şu zamanlar, ya, birbirimize temas etmekten o kadar korkar hâle geldik ki yabancılık kavramı, işte, sen yabancı, yani her şeyi uzakta tutmaya çalışmak. O yüzden birbirimizin en inine, en o minicik birbirlerinin resmini yapıyorlar ya o yemek sahnesinde, yani oralara dokunmak ne kadar zorlaştı. Bize onu hatırlatıyor.
Yani, şey gibi aslında dediğin çok doğru. Yabancılık meselesi de çok kuvvetli bir metafor filmde. Yani, çoğu zaman, dilsel de problem yaşıyorlar anlaşırken, konuşurken ama şey kısmı çok güzel, yani, o yabancılık karşısındaki merak etme güdümüz çok fazla kalmadı bizim gündeliğimizde.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden onu da o filmde tekrar görmek de beni çok hoşuma gitmişti. Çünkü artık o kadar merak etmiyoruz her şeyi. İşte, bir yolculuktaki gibi, yani, yüzler, evler, mekânlar geçiyor ama gerçekten o yüzün background'unda neler var, işte, o evin içinde neler oluyor, o mekânın tarihi ne, neler yaşanmış bunun üzerinde çok fazla merak etmiyoruz. O yüzden o filmin o merakı dürten yanı çok hoşuma gitti benim açıkçası.
Evet, gerçekten öyle yani birini ve ki, çok ne kadar ön yargıyla başlıyor aslında çok kaba, tam böyle bir Slavik kabalık yapan, böyle bir çok prototip bir sahneyle başlıyor yani. Hatta taciz ediyor. Hani, çok kötü cümleler söylüyor bir, işte, karşısındaki ilk tanıdığı kadına vs. Yani tüm o ön yargılardan sonra hâlâ, küçücük şeylerle, işte, yani insani, çocuksu, minicik sahnelerle o kurulan, o merakın peşinden gitme hâli dediğin gibi çok güzel. Filmde en güzel yerlerden biri o.
Peki, yani oyunculuklarla ilgili de bir şey sormak istiyorum.
Hı hı.
Yani filmin oyunculukları hakikaten çok sahici ve çabasız görünüyorlar. Sen nasıl değerlendirirsin bir oyuncu olarak filmdeki oyunculukları?
Ya, şöyle tabii, şimdi o, işte, bu Nordik ya da, işte, Rus, tabii iklimin soğukluğu da oyunculuğa yansıyan yerler var mesela ama ben çok severim. Ya, böyle bir, mesela özellikle erkek oyuncunun, isimleri zor diye hiç pek telaffuz etmiyorum. Öyle bir ifadesi var ki, ya, bence çok iyi oynamış. Ben çok beğendim oyunculuklarını yani ikisinin de. Ne hissettiğini anlama çabam oluyor onun oyunculuğunu izlerken ama aynı zamanda o karakter olarak da aynı çabayı o da zaten o anda, Laura'ya karşı ne hissettiğini anlamaya çalıştığı bir flulukta olduğu için ben onunla aynı zeminde buluşuyorum. O yüzden bence oyunculuğu çok değerli. Ya, bana direkt bir anlam vermiyor. Aynı arayışa beni de sokuyor oyunculuğuyla. Ya, sadece dışarı bakıyor ve sigara içiyor. Ama mesela ben hissediyorum o yeni gelen entel oğlana mesela bir şey oluyor filan. Ya, ben oyunculuğun böyle bu gölgede gitme hâlini beğeniyorum açıkçası. O yüzden benim için iyi bulduğum performanslar yani.
Güzel, böyle kelimeler de ben oyunculukla ilgili böyle şeyler duymamıştım hiç. İyi oldu. Yani gölgede. Son olarak şunu sormak istiyorum. Filmi dinleyicilerimize önermek istersen senin bağ kurduğun noktadan hangi cümleyle önerirsin?
Şöyle öneririm. Öncelikle dediğim gibi, yani, böyle, benim, işte, en sevdiğim sahnesi bir tane kâğıt verir ve aslında birbirlerinin çizdikleri ve çok kötü bir çizim yani. Cin Ali gibi çizdikleri, böyle, çok tatlı bir kâğıda "Seni seviyorum." yazar. Bu kadar da basittir ve sonra bilmeyiz başlarına ne geldi, sonucu ne oldu. En başta da söylediğim gibi yola çıkmaya dair bir iştah uyandırıyor film bende. Bu da şu demek, yani o çocukluğumun ya da insan olmayı tekrar hatırlattığı bir maceraya, bir yola çıkmaya şevk eden, buz gibi bir dünyanın içinde kalbimizi sıcacık yapan bir film. Film çok büyük sürprizler ya da çok büyük sonuçlar doğuran bir film değil, bir his. Bize o hissi bıraktı, o çocukluğu, o küçükken duyduğumuz merak, Merağı, yani onu böyle bir tekrar günümüze, bu yetişkin dünyamıza, şu kabuklarımızı kırıp peşinden gitmek, yola çıkmak ve sürece güvenmek, yola güvenmek. Bu çok önemli benim için. Filmin bende bıraktığı duygu bu ve şunu söylüyorum, bu filmi şu yüzden izleyebilirler. Sonuç hiçbir zaman önemli olmuyor. Vardığımız yer hiçbir zaman önemli olmuyor. Ama biz hep onu önemli zannederek bir yola çıkıyoruz ve yolda bütün o karşılaşmalara, bütün o hisse aslında tek gözle bakmış oluyoruz. O yüzden hayattaki amacım, yani benim şahsi olarak yoldan keyif almak, biraz da böyle iki gözle bakmaya çalışmak belki. Bana böyle bir his bıraktı. Umarım izleyenlere de değişik şeyler sunacaktır elbet.
Umarım merakımızı da yitirmeyelim diyelim son söz olarak.
Evet, ne olur yani onu hiç unutmayalım. Çünkü çocukken hissettiğimiz şey artık yok. Onu kaşıyacak ne varsa işte o filmi izleyelim, ne bileyim yollara çıkalım, seyahat edelim, göğe bakalım, bir şeyler yapalım.
Peki, çok teşekkür ederim katıldığın için. Şahane bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Tuğçe'ye programa katıldığı için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde başka bir konukla bambaşka bir filmle görüşmek üzere. Hoşça kalın.